Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Almanya'da bir suç örgütü olarak adlandırılan ve çoğunluğunu Türk kökenli göçmenlerin oluşturduğu Osmanen Germania Rocker Kulübü'ne polis baskını yapıldı. Stuttgart Savcılığı Nordrhein-Westfalen, Baden-Württemberg ve Hessen'de 20 eve yapılan polis baskınlarında 7 kişinin tutuklandığını, çeşitli silah, uyuşturucu, nakit para, mücevher, cep telefonu, bilgisayar ve 2 otomobile el konulduğunu açıkladı. Baskına 400 polis katıldı. Tutuklananlar ayrılmak isteyenleri tehdit etmek, soymak ve dövmekle suçlanıyor. Alman İçişleri Bakanlığı daha önce kulüp üyelerinin birçoğunun poliste sabıkası bulunduğunu belirtmişti. Medyadaki haberlerde 2015 yılı Nisan ayında kurulan grubun 700 üyeye ulaştığı ve en az 20 bölgede örgütlü olduğu belirtilmişti. İçlerinde Rus, Arnavut kökenli gençlerin de bulunduğu bu grubun yasadışı ticari faaliyetlerde kendi payını güvence altına almak için örgütlendikleri iddia ediliyor. Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberine göre grubun üyelerinin önemli bir bölümünün suç dosyaları bulunduğu, özellikle de uyuşturucu işiyle derin bağları olduğu öne sürülmüştü. Kassel'in yeni Büyükşehir Belediye Başkanı Christian Geselle görevi Bertram Hilgen'den törenle teslim aldı. Eski başkan Bertram Hilgen, Stadthalle'de yapılan törenle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na veda etti. Halefi parti arkadaşı Christian Geselle oldu. Yeni Büyükşehir Belediye Başkanı Geselle, daha fazla ödenebilir sosyal konut ve Kassel'in 2025 yılında Avrupa Kültür Kenti yapılmasının görevleri arasında olduğunu söyledi. Bundan başka kentin aile dostu haline getirilmesini hedef olarak belirledi. Geselle parti arkadaşı Bertram Hilgen'in 12 yıl sonra Mart ayında yeniden aday olmak istememesi üzerine mirası devralmıştı. Hilgen'in görevi resmi olarak 21 Temmuz'da sona eriyor. Halefi Geselle 6 adayın yarıştığı Mart ayında yapılan Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinin ilk turunda oyların %56.6'sını alarak seçimin galibi olmuştu. Merkel'den herkese evlilik çarkı. Birlik partileri herkese evliliği resmi olarak reddediyor. Ancak CDU Başkanı ve Başbakan Angela Merkel şimdi bunu vicdan meselesi olarak tanımlıyor. Böylece Alman parlamentosunda grup kararı olmaksızın her milletvekilinin kendi vicdanına göre karar vermesine yeşil ışık yaktı. Genel seçimler öncesi başlayan eşcinsel evlilik tartışmalarında Hristiyan Demokrat Birlik Genel Başkanı ve Başbakan Angela Merkel tutumunu değiştirdi. Merkel, Berlin'de katıldığı Brigitte adlı derginin toplantısında konuyla ilgili tartışmaların vicdani zeminde yürütülmesinden yana olduğunu söyledi. Buna göre mecliste tam eşitlik oylaması yapıldığı takdirde milletvekilleri hür iradeleriyle oy kullanabilecek.
Eşcinsel evliliklerin mecliste onaylanacağına kesin gözüyle bakılıyor. Böylece Hristiyan Birlik Partileri genel seçimlerin ardından SPD, FDP ya da Yeşiller Partileri ile koalisyon hükümeti kurmanın önündeki engeli de kaldırdı. Çünkü her üç partide eşcinsel evliliklere tam eşitlik tanınmasını koalisyon şartı olarak açıklamıştı. Son seçim kampanyasında eşcinsel çiftlerin evlat edinmelerine çocuğun esenliği açısından karşı çıkan Başbakan Merkel, Berlin'deki toplantıda Gençlik Dairesi'nin 8 çocuk emanet ettiği lezbiyen bir çiftle görüştükten sonra devletin çocuğun esenliği gerekçesiyle evlat edinmeye karşı çıkamayacağını idrak ettiğini söyledi. 2001 yılında yürürlüğe giren hayat ortaklığı uygulaması eşcinsel çiftlerin evlat edinmelerine izin vermiyor. Eyalet parlamentosundan belediyelere tatil evleriyle mücadele silahı. Eyalet, kent ve beldelerin konut sıkıntısıyla mücadele edebilmeleri için konutların tatilcilere verilmemesine karşı yardım edecek. Söz konusu yasa bugün eyalet parlamentosunda oylanacak. Frankfurt Belediyesi geçtiğimiz yıl vatandaşlar kalacak bir yer ararken yaklaşık 1300 tatil evinin tatilcilere kiraya verilmesini 4 yıllığına yasaklamıştı. Belediyeler müsaade başvurusunu reddedebilecek. Bugün eyalet parlamentosunda oylanacak yasa tasarısına göre konutların tatilcilere kiraya verilmesi müsaadeye tabi olacak. Kiracılar Derneği de özellikle üniversite kentlerinde patlama yaşayan tatilcilere kiralık konut ticaretini engelleyecek düzenlemeyi gerekli görüyor. Türkiye bariz bir şekilde giderek daha fazla Alman güvenlik makamlarının Gülen hareketi taraftarları gibi eleştiricilere karşı harekete geçmesi için ısrar ediyor. Bir gazete haberine göre Ankara'dan Berlin'e yeni Gülen listesi geldi. Listede Gülenci kişi, firma ve organizasyonların ismi yer alıyor. Die Welt gazetesinde yer alan habere göre Alman makamları da Türkiye'nin gönderdiği bilgileri dikkate alarak listelerde adları bulunanları uyardı. Die Welt gazetesi güvenlik çevrelerine dayandırdığı haberde Alman hükümetine Türkiye'den böyle bir listenin son olarak Nisan ayında verildiğini yazdı. Bu belgeleri inceleyen Alman makamlarının da ilgili eyaletleri bilgilendirdiği kaydedildi. Berlin Eyalet Emniyet Teşkilatı'nda 16 Haziran'dan bu yana 72 kişinin adının bulunduğu 40 sayfalık bir listenin bulunduğu belirtildi. Alman İçişleri Bakanlığı'ndan bir sözcü Türkiye'den kendilerine ulaşan bu tür bilgiler konusunda 3 noktanın incelendiğini söyledi. Türkiye'ye karşı casusluk faaliyeti söz konusu mu? Türk tarafının yönelttiği suçlamalar haklı mı? Ya da listede adı bulunan kişi, firma ya da organizasyonlar potansiyel tehlike teşkil ediyor mu? Türkiye aylardır Almanya'yı ülkedeki Gülen yapılanması, üye ve organizasyonlarına karşı harekete geçmemekle suçluyor. Alman basınında geçen aylarda yer alan haberlerde Türkiye'nin Almanya'ya verdiği listede 300'den fazla kişiyle Gülen yapılanmasına yakınlığıyla bilinen 200 kadar dernek, okul ve diğer kuruluşun isminin yer aldığı belirtilmişti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız. Şşt modundan kurtulup dinlediğin haberi düşünüp kendi fikrini oluşturabilmen ve beraber olduğun kişilerle tartışabilmen için.